Ne yapıyor benim kuzularım?
Yumurtaları bu obur ve hızlı çoğalan kemirgenler için kolay yemlerdi.
Heh. Evet, Pekmen'le Tekir.
Daha sonra Avrupalı yerleşimcilerin dalgası Yeni Zelanda sahillerine vurmaya başladı.
Yavrum bunlar ayrılmaz ikili bunlar.
Hayvanlar geldi.
Durmuş sana vereceğim işte bu ikisiydi.
Keretler ve diğer yırtıcı memeliler.
Hı. E canlarım benim.
Zelanda'nın vahşi faunası katledildi. Bazı türler sonsuza dek
Bunlar birbiriyle böyle oynar.
Auckland şehrinin kuzeyinde 22 kilometre açıkta bulunan küçük bariyer adasındaki yabani hayatta bu gelişmelerden alanı kadar etkilendi.
Heh. Bunlar daha yaşına girmedi. Bunlar bir önceki yavruları. Ne oğlum?
Ada 1895'te ilk koruma alanı ilan edildi.
İkisi de erkek bunların. He Bekmen. He oğlum.
Ve sonradan
Ne? Yiyeceğim mi beni?
yılında tamamen temizlendi.
Hadi oynayın. He oğlum.
Korosunun sesi o günden beri sürekli yükseliyor.
He oğlum. Göze bak, maske gibidir gözü. Dudaklar beyaz, gözlerin orası Bekmen'in maskesi gibi.
Nadir için bir sığınak.
Ne oldu oğlum? Ne yapıyorsun sen? Oraya saklanamıyorsun sen. <laughs> Ne yapıyorsun orada benim yatağımda? Heh.
Mavi
Oğlum, yakışıklım. Ne koçum? Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Senin bıyıklarını yolarım, bıyıklarını, bıyıklarını. Ne oğlum? Ne koçum?
Artık bu kuş
Sultan. Sen ne yapıyorsun annem? Ne yapıyor yavruların?
Yeni Zelanda için bir kaynak.
Oh. Bunlar da bu senenin mahsulleri. Bunlar bugün 21 günlük. Canlarım benim. Bir bak kardeş kardeş dördü de. Hı. Siyah rüya görüyor ya. Hadi bakalım.